Herkese günaydın. Şu an saat 10'a geliyor. Ben de makyajımı yapmak için makyaj masama oturdum. Bugün sizlerle beraber bir çekime gideceğiz. Ne çekimi derseniz Tankut'la beraber kafamızda kurguladığımız bir çekim var. Hem fotoğraf olarak hem de Instagram'da bir klip yapmak istiyoruz. Bir dakikalık, yani bayağı bir kurguladık, uğraştık. Şu an birazdan size üstümü falan da göstereceğim. Biraz 90'lar kafasında bir şeyler yapacağız diye özetleyebilirim. Dün de Tankut'la beraber böyle çekim için gerekli olan parçaları aldık. Bir mont aldım. Birazdan size göstereceğim. Yani seveni gerçekten bayılır. Şahsen ben çok bayıldım ve görür görmez dedim ki onu bana getirin, zaten son bir tane kalmıştı. Makyajımı bugün çok fazla renkli falan tutmayacağım. Çünkü üstümü göreceksiniz zaten. İnanılmaz renkli ve inanılmaz detaylı şeyler var. Bu arada en kısa zamanda bir vlog kamerası alacağım. Çünkü son zamanlarda inanılmaz derecede fazla vlog çekmeye başladım. Kanalımda hiç çekmediğim kadar vlogu şu bir ay içinde çekmiş olabilirim. Sebebi de şu, sürekli bir yoğunluk içindeyiz. Yani mesela daha geçen gün Antalya'ya gittim geldim ve orada vlog çekmesem eğer bir şey çekemeyeceğim ve orayı da vloglamak istedim. Baktım ki vloglarımı seviyorsunuz, yani izlemekten hoşlanıyorsunuz. Ben de artık yavaş yavaş böyle gerçekten vlog çekmeyi unutmamaya başlıyorum. Çünkü benim genelde şöyle oluyordu, işte başlıyordum vloga, unutuyordum. Baktım ki vloglarımı sevdiniz. Ben de kendimi vlog çekmeye alıştırdım. Özellikle telefonla vlog çekmeye başladıkça telefon sürekli elimde olduğu için şey oluyor, hani telefon elimde vlog çektiğimi sürekli hatırlıyorum ve hemen açıp kameramı bir şeyler çekmeye devam ediyorum. Böyle böyle kendimi alıştırdım. O yüzden bence vlog kamerasına geçtiğimde de o alışkanlık devam edecek. Yani telefon kadar belki hemen aşak diye <laughs> çıkartıp çekemem belki ama işte telefonun o rahatlığı var. Mesela o an çok komik bir şey oluyor ve telefonda bir şey çekmek gerçekten çok kolay. Yani mesela ben iPhone kullanıyorum ve ekranı tamamen açmayıp şöyle bir tuşa tıklayıp şöyle yana kaydırdığınızda zaten direkt kameraya geçiyor. Ve öncesinde video çektiğim için yüksek ihtimalle video da oluyor ve ben direkt bir tuşa basıyorum. Yani şöyle ve şöyle. Ve başladı <laughs> vlog çekmeye. Hadi şimdi çıkalım.
Havalı mıyım? Yeterince.
Çok havalı.
Nereye gideceğiz şimdi?
Cihangir'e gideceğiz, Beşiktaş'a gideceğiz.
Biri gelecek mi bizle? Ertan Bey.
Erdoğan çağır. İşim var dedi ama.
Ertan Bey. Ertan Bey. Ertan Bey. Bir gelebilir misin?
Ne kadar çirkin.
Gelirsin gelir. Çantam var. Elimde kocaman.
Evet, YouTube videosu.
Ertan Bey, bizimle gelebilir misiniz?
Ağla ağla ağla. Ağla biraz ağla. Dur bak haydi.
Bizimle gelebilir misiniz acaba? Biz şimdi gidiyoruz. Ertan Bey de bizimle geliyor. Bizi yalnız bırakmadı. Hadi gelin, hadi gidelim artık. Çarptı. Ne yapacağım mesela? Şu olayı yapalım mı?
Evet yap. Bekle.
Bir dakika yapacağım.
Kayıt, kayıt. Kayıt. Bir daha, bir daha.
Tamam. Bunu tabii sen slow mo yap.
Slow mo. O zaman o hareket hızlı yap.
Tamam.
Kayıt. Annesi gitmiş mama bulmaya, biri almış kedi götürmüş mesela ya. <laughs> Ne kadar kötü bir durum. Ne oldu? Kayacağım mı?
Bakayım mı sana bak.
Bak.
Arı mı vardı? Ben arı duymak istemiyorum.
Ne yapıyor?
Beni çekecek.
Arı yoktu zaten.
Bu nereye çekecek? Arı vardı.
Yoktu.
Zız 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 etti. Ay, ay.
O sinek kulağın orada hala geziyor.
Ne yapma öyle şey.
O küçük bit sineklerinden.
Arıydı o. Ben arının sesini nerede olsam tanırım. Üstümü değiştirdim. Çekime devam ediyoruz. Böyle sarı şapkamı taktım. Üzerime bu montumu giydim. Bakıyoruz, devam ediyoruz. Üşüdüm bu arada. Bayağı bir üşüdüm. Güneşli bir hava var ama soğuk. Çünkü yani içimde sadece bir tişört var ve üzerime de bu var. Bu da çok bir mont sayılmaz. Çantam burada kalabilir mi Ertan Bey? Geliyoruz hemen. Bir saniye. Evet, ne yapıyoruz?
La.
Ay dur bir dakika bakıyorum. Şimdi görüntülere bakacağız Tankut'la beraber. Gözlüğümü düzeltmem. Ne diyorsun? Havalı şeyler var bence. Aa, şu olay güzel olmuş.
Yürüdüğüm.
Müzik bakıyor. Klibe uygun bir müzik bulmaya çalışıyoruz. En önemli kısım bu. Çünkü kurgu da müzikle beraber yapılacak. Umarım güzel bir müzik bulabiliriz. Şu an Ertan Bey de videomuzu izliyor. Birazdan duygu ve düşüncelerini alacağız. Daha bitmedi videomuz.
Kontrast olmuş. Orada fonlar değişik.
Ertan Bey, ne düşünüyorsunuz?
Bak. Güzel. Tankut'un işi güzel.
Ne yani, model güzel değil mi? Peki.
Dur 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 dur.
Ben şu anda eve geldim. Asansördeyim. Bayağıdır görüşemiyoruz sanırım. Şöyle bir 3-4 saattir. Şimdi eve girdiğime göre size neler yaptığımı anlatabilirim. Şirketten çıktım. Daha sonrasında bazı ihtiyaçlarım vardı. Lens suyum falan bitmişti. Onları almaya bir AVM'ye gittim. Ayrıca ufak da bir Rossmann alışverişi yaptım. Onları göstereyim size. Bu videoda şöyle ufak bir alışveriş kısmı olsun. Bir lens suyu aldım. Biotru aldım bu sefer. Renu marka kullanıyordum ben. Ama Renu çok rahat ettirmiyordu gözlerimi. Ufaktan bir batma falan yapıyordu. İlk başlarda anlayamamıştım ama daha sonra kullandıktan sonra, hani lense alıştıktan sonra fark ettim ki bir tık sert bir lens suyu. Ve yorumlarda böyle hani lens suyu hangisini almalıyım falan diye yazdığımda forumlara falan, yani baktığımda Biotru'yu önermişlerdi ve lensin kullanım süresini uzatıyormuş. Deneyeceğim bakalım. Diğer lenslerimi aslında tam bir yıl doldurdum. Kullanabildim yani. Daha sonrasında şimdi Rossmann alışverişine geçeceğiz. Rossmann'dan aldığım şeyler daha çok ihtiyaç alışverişleriydi. Şu şekilde Essence'in mat ve şey pudrasından aldım. Yani renksiz, transparan pudrasından aldım. İki tane aldım bulmuşken çünkü bu uygun fiyatlı ve inanılmaz güzel bir pudra. Kesinlikle herhangi bir böyle şey yapmıyor gözde ya da işte yüzünüzde bir koyulaştırma falan yapmıyor. Bulmuşken iki tane aldım. İhtiyacım vardı çünkü buna. Daha sonrasında bir tane nude dudak kalemi aldım. Bu da Rival de Loop'tan 06 Rosewood diye bir dudak kalemi. Çünkü nude bir şeyler sürmeye bu ara daha çok böyle bir şey gösteriyorum, ağırlık. Ve gözaltı kapatıcım bitmişti. Yani ben gözaltı kapatıcısını genel olarak böyle yüzüme de kullanıyorum. Yani mesela buralarıma falan bazı günlerde sadece bu taraflarımı böyle sürüp çıkıyorum. Essence'in Stay All Day gözaltı kapatıcısını aldım. Benimki On Natural Beige rengi. En açık rengi sanırım buydu. Daha önceden ben bunu kullanmıştım. Hoşuma gitmişti gayet. Daha sonrasında Le Petit Marsel'in vanilya sütlü banyo ve duş jelini aldım. Tarkan tam bir böyle ödül maması bağımlısı. Onun için iki tane ödül maması aldım. Şu an bana bakıyor. Gel. Beni öpünce veriyorum bunu genelde. Alıştırdık böyle buna. Bunun markası Dreamies. Rossmann'da da var, böyle Migros'ta da var. Her markette var neredeyse. Benimki en çok tavuklu olanı seviyor. Bu şekilde deodorantım bitmişti sıkmalı olarak. Ben pek rolon insanı değilim sanırım. Çünkü onun kuruması falan benim böyle şeyimi, vaktimi alınca hoşuma gitmiyor. O yüzden ben de Isana'nın bu deodorantını aldım. Deneyeceğim, bakacağım. Kokusu hoşuma gitti. Ve Tarkan da mamayı görünce yanıma geldi. Öpersen veririm. Öpünce vereceğim ancak. Gel öp. Öp. Mamayı gördü ya şimdi beni öpmez. Öp beni, veririm mamanı. Neyse öp. Sen öp. Hii, annem.
Bekle, mamanı vereceğim. Şu videoyu çekeyim. Bugün çektiğimiz video gerçekten çok güzel oldu bence. Yani egoistik gibi algılamayın. Bunu aslında kurguda bitiyor olay. Yani siz o görüntüleri çekiyorsunuz. Tamam, hani ben giyiniyorum, ediyorum, oynuyorum ama gerçekten kurgu inanılmaz önemli. Özellikle biz bunu Instagram için yaptık. Hatta şunu söyleyeyim size. Şu anda eğer Instagram'a bakarsanız videoyu izleyebilirsiniz. Tam eş zamanlı olarak atacağız. Buraya koymayacağım. O yüzden Instagram'a giderseniz eğer oradan izleyebilirsiniz. Beğenecek misiniz? Gerçekten çok merak ediyorum. İlk defa böyle bir klibimsi bir şey yaptık. Tankut'a buradan gerçekten tekrar çok teşekkür ediyorum. Çünkü uğraştı bayağı, yani kurguda olsun, çekimde olsun. Ve Ertan Bey'e de çok teşekkür ediyoruz. Şimdi ben bu videoyu kapatacağım sanırım ve hemen editlemeye oturacağım. Ama öncesinde Tarkan'a mamasını vereceğim. Bekle yavrucuğum, vereceğim sana mamanı. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Aşağıdan beğenebilirsiniz ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Tarkan, beğensinler mi? Beğenin. Beğenin. Ağzını yerim.